Gamze Benzer'le Astroloji kanalıma tekrardan hoş geldiniz ve son burcumuz 2025 yılının son burç yorumu geliyor. Balık burçları. Mars Retrosu sağlık evinizde ani operasyonları ortaya çıkarabilir. Kalp krizi, damar tıkanıklığı, kalp ritim bozuklukları, hassasiyetleri oluşabilir. Güzellikle ilgili operasyonlardan uzak durmalısınız. İş ve çalışma ortamında egosal çatışmalar zarar verecektir ilişkilere. Üstlerinizle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Aşk hayatınızda hayal kırıklığı yaşama durumunuz var. Geçmiş ilişkiler kapınızı çalabilir. Çocuklarınızla ilgili sınavlar sizi bekliyor. Venüs Retrosu burcunuzda gerileyecek biliyorsunuz ve Koç burcunda güzellik, estetik gibi işlemlerden uzak durmanızı öneriyorum. Sanatla ilgili geçmişe dayalı ama harika muazzam yapıtları ortaya çıkarabilirsiniz. Çevrenizde alma verme dengelerini sürdüremediğiniz ilişkiler bitecek. Geçmiş sevgililer hortlayabilir, kapınızı çalabilir. Parayla ilgili hayal kırıklıklarına, yine kadın kıskançlıklarına dikkat edin diyorum. Platonik ve gizli ilişkilerden başınızın ağrıma riski var. Ekonomik ve finansal konularda aldanmalar, dolandırılmalar, kayıplara karşı fedakarlıkları dozunda yapmalısınız. Yeni bir girişimden uzak durmalısınız. 14 Mart Başak Burcu'nda ay tutulması var. Siz de oldukça etki altındasınız. Başak ve Balık burçları özellikle. Burçlar ay düğümleri burç değiştiriyor. Kadersel anlamda sürprizli dönüm noktaları var hayatınızda. Şimdi iş ve çalışma ortamınızla ilgili planlarınızı harekete geçirebilirsiniz. Size hizmet eden etmeyeni ayıklayabilirsiniz. Her şeyi ayırt etmeye başlıyorsunuz. Gerçekleri görmeye başlıyorsunuz. Ortaklıklar ve işbirlikleriyle ilgili planlarınızı hayata geçireceksiniz. Alım satım, pazarlama ve hizmet sektörüyle ilgili iş gücünüz artacaktır. 29 Mart Koç burcunda güneş tutulması. Başkalarının kaynakları, eşin parası, ortaklı paralar, vergi, miras, nafaka, sigorta konularında kriz çözmekle uğraşacağınız bir süreç olacak. Libidonuz artıyor. Mistik konulara ilgi duyabilirsiniz. Ezoterik, okült konulardan da beslenebilirsiniz. 24 Mayıs Satürn Koç burcuna geçiyor ve para finansal konuları hayatınızda yeniden yapılandırmaya başlıyor. Bu konularda yeteneklerinizi, hünerlerinizi sergilemeye başlıyorsunuz. Hayalinizdeki yatırımları gerçekleştirmek için kendinize disipline etmeniz gerekiyor. Bunu öğreneceksiniz. Gerçekçi olmalı ve ayaklarınız yere sağlam basmalıdır bu süreçte. Bunu idrak edeceğiniz bir süreç. 10 Haziran Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Bu da çok güzel geliyor size. Aşk hayatınızda duygusal yaralarınızı şifalandırıyorsunuz. Hayalinizdeki ilişki önünüze gelebilir. Bekarsanız sevdiğiniz bir kişi varsa sevdiğinizi, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Romantizm dolu vakit geçireceksiniz. Çocuğunuz yoksa gene bebek haberleri duyabilirsiniz, alabilirsiniz. Bu sizi mutlu kılacak. Çocuğunuz varsa da eğitimlerinden yana şanslı bir dönem olacaktır. 7 Temmuz Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Evet, ev ve yuva yaşamınızda taşınmalar söz konusu. Yer, şehir, yurt, ülke değişimleri, gerçekleşebilir. Kariyerinizle ilgili de bu süreçte taşınmalarla beraber aydınlanmalar var. 7 Mart Balık burcunda ay tutulması sizin burcunuzda. Tabii ki duygusal gelgitler yaşamaya yatkınsınız. Aileden özellikle kadınlarla ilgili zorlu süreçler ya da hastalıklar ortaya çıkabilir. Hisleriniz ve sezgileriniz size rehberlik edecektir. İlahi yardımlar gene var. İş hayatınızda da değişimler sizi bekliyor. 21 Eylül Başak Burcu'nda tabii ki sizi çok ilgilendiren gene bir güneş tutulması. Evlilik ve beraberliklerle ilgili yeni sayfa açıyorsunuz. Emek verdiğiniz ilişkilerle ilgili bir sonraki aşamaya gidebilirsiniz. Evlilik ortaklık kararıyla ilgili de yeni yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yıldızınız bol olsun. Teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere.